Merhaba, ben e-Twinning proje öğrencisi Ecra Su. Bu bizim sıvı basıncını daha rahat anlayabilmemiz için geliştirdiğimiz bir materyal. Sıvı basıncı, sıvının ağırlığından dolayı bulunduğu kabın her noktasına uyguladığı basınçtır. Sıvı basıncı, sıvının derinliğine, yerçekim ivmesine ve öz kütlesine bağlı olmaktadır.
Merhaba, ben Blaise Pascal. Fransız matematikçi, fizikçi ve düşünürüm. Hidrodinamik ve hidrostatik alanındaki çalışmalarıma hidrolik akışkanlar konusunda yoğunlaştım. Hidrolik pres ve şırınga icatlarım arasındadır. Hidrostatik basıncın sıvının ağırlığına değil, yükselti farkına bağlı olduğunu kanıtladım.
Şimdi de biraz Pascal ilkesinden bahsedelim. Pascal ilkesi, kapalı kaplarda bulunan sıvılar için geçerlidir. Bu ilkeye göre sıvılar basıncı aynen iletirken basınç kuvvetini aynen iletemezler. Pascal prensibine göre sıvılar basıncın büyüklüğünü değiştirmeden yön ve doğrultusunu değiştirirler.
Peki bu düzenek bize ne anlatıyor? Hidrolik fren sisteminin çalışma ilkesi basıncın ve dolayısıyla kuvvetin bir sıvı yoluyla aktarılmasına dayanır. Sürücü tarafından fren pedalına uygulanan kuvvet fren hidroliği tarafından balatalara iletilir. Balatalar da tekerleklerle bağlantılı fren disklerini sıkıştırarak aracın yavaşlamasını ve durmasını sağlar.